Merhabalar. Uzun zamandır beklediğimiz DUS sorusu, DUS nihayet yapıldı. DUS sorusu ve cevapları elimize geçti. Genel olarak sorulara baktığımızda 3 tane materyal sorusu, bir cihaz sorusu, bir bonding sorusu, bir dentin hassasiyet sorusu, bir çürük ve bir plak sorusu görülmekte. Bu soruları bilgi düzeyini ölçmek için sorulmuş güzel sorular olarak adlandırabiliriz. Bu sorularda genel olarak şöyle bir baktığımızda, birinci soruya bir baktığımızda MOD restorasyon gerçekleştirilen bir hastada görülen postoperatif hassasiyetin başlıca nedeni aşağıdaki hangisidir sorusunda. Bu soruda şimdi amaçlanan 3 yüzlü bir kaviteye yerleştirilen restoratif materyalin mikro sızıntıya bağlı olaraktan meydana gelen dentin hassasiyetinin sebebi sorgulanmakta. Bu vakada mikro sızıntı restoratif materyal ile kavite arasındaki boşluktan kaynaklanacağından dolayı bu açıklığın kalmaması için restoratif materyalin kaviteye mümkün olduğunca iyi bir şekilde adapte edilmesinin gerekliliği sorgulanıyor. Yani iyi bir kondansasyon yapılması ön plana çıkıyor. Şimdi sorunun şıklarına şöyle bir tek tek baktığımız zaman A şıkkında diyor ki yeterli kondanse edilememesi, yani malzemenin yeterli bir şekilde yetersiz kondansasyonu veya lateral kondansasyon eksikliği sonucunda dentini örtmemesi, dentini örtmemesine bağlı mikro sızıntıdan kaynaklanan bir hassasiyet oluşturması anlatıyor ki doğru cevap A'dır. B şıkkına baktığımız zaman da oklüzal embraşürün yanlış işlenmesi. İşte embraşürün yanlış işlenmesi tabii sentrik oklüzyonla ilgili bir sorun meydana getirecektir. Bu klinik olarak başka sorunlar olarak karşımıza çıkacaktır. Matrisin uygun olmayan şekilde çıkarılması sonucunda restoratif materyalde bir kırılma söz konusu olabilir ama erken dönemde ise amalgamsa bilhassa kaviteye doğru tekrar yatıştırılaraktan dentinin hatta kavite yüzeyinin örtülmesi sağlanabilir. Aksiyopulpal köşenin yuvarlatılmaması durumunda amalgam restorasyonlarında bilhassa kırılmalar meydana gelebilir. Bu durumda da amalgam kırılması dentini açığa çıkarmayabilir. Bundan dolayı da postoperatif hassasiyet yapmaz. E şıkkına baktığınızda da restorasyon aşırı derece işlenmesi ise oklüzyonla dişin oklüzyona gelmemesinden dolayı bir sorun olacaktır. Bu da hassasiyete sebebiyet olarak gözükmeyecektir. Sorunun cevabı yani A şıkkı olarak görülmektedir. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisi amalgam restorasyon uzun süre kullanımını kısıtlayan etkenlerden biri değildir diye bir soru var. Şimdi bu soruda amalgamın uzun sürelerdir kullanılması ifadesi yer alsa Uzun sürelerdir tercih edilmesinin sebebi nedir diye bir soru sorulsa hiç çekinmeden C şıkkı aşınma diyoruz. Neden? Çünkü amalgam restoratif materyali biliyorsunuz dayanıklı bir materyaldir. Aşınma göstermesi yoktur. Onun için sentetik oklüzyonlarda falan rahatlıkla kullanılan bir materyaldir. Ama burada restorasyon uzun süre kullanımını kısıtlayan etkenlerden biri değildir dediğinde bir hasta ağzında uzun süre kullanımı söz konusu gibi gözüküyor. Burada korozyon da doğru cevap gibi gözüküyor. Çünkü neden? B şıkkındaki korozyon eğer elektrostatik korozyonsa bunun sonucunda dişten amalgamdan meydana gelecek olan elektrostatik korozyon sonucunda kalay oksit veya kalay klorür gibi, oksit klorür gibi yapılar, korozyon ürünleri amalgamın kaviteyle arasına girerekten mikrosızıntıyı azaltacaktır. Bu soru eğer uzun süre kullanımı değil de neden uzun sürelerdir kullanılıyor, vazgeçilemiyor gibi bir anlam ifade edecekse C şıkkı doğrudur. Ama bir hasta ağzında gibi soru öyle soruluyor. Amalgamın restorasyonu uzun süre kullanımını dendiği zaman bir klinik olarak kullanımı, yani bir kişi üzerine uzun süre kullanımı dendiğinde korozyon da bir doğru cevap olarak gözüküyor. Ve aşağıdakilerden hangisi dendiği zaman burada amalgamın düşük bakırlı veya yüksek bakırlı olduğunu da tespit edilmesi gerekiyor. Neden? Düşük bakırlı amalgamlarda biliyorsunuz gamma 2 fazı oluşur ve gamma 2 fazında korozyon oluşur. Ve bu da elektrostatik korozyondur. Bir de kimyasal korozyon durumu söz konusu ki kimyasal korozyon amalgam içerisindeki metal iyonlarının oksijenle, ortamdaki oksijenle veya diğer materyallerle, moleküllerle birleştirerekten meydana getirdiği yüzeydeki siyah bir görüntüdür. Bu siyah görüntü de ne meydana getirecektir? Estetik açıdan bir sorun getirecektir ama yapıda bir bozukluk meydana getirmeyecektir. Onun için buradaki korozyon ifadesi de biraz havada kalıyor. Elektrostatik korozyon veya kimyasal korozyon hangi olduğunun açıklanması gerekiyordu diye düşünüyorum. Onun için bu sorunun cevabı C şıkkı gibi gözükmekle birlikte sorudaki ifadenin yarattığı çelişkiden dolayı korozyon ve aşınma iki şık gibi görülmekte ve bunun bence itiraz edilmesi gerekiyor ve itiraz olarak gerekli olan mercilere gerekli olan itiraz yapılacaktır. Üçüncü soru bir kavite preparasyonu sorusu. Şimdi burada bir sınıf 2 restorasyon için hazırlanmış diş preparasyonu aksiyel duvar hangi numara ile gösterilmiştir diye bir ifade var. Biliyorsunuz aksiyel duvar bir iç duvardır. Pulpal duvar da iç duvardır. Aksiyel duvar dişin uzun aksına paralel olan duvardır. Pulpal duvarda dişin uzun aksına dik olan duvardır. Şimdi burada iç duvarlara baktığım zaman 3 ve 5, 2 ve 5 gözüküyor. 2 ve 5 gözüküyor. Dişin uzun aksına paralel olan 5, dik olan da 2. Yani dişin uzun aksına paralel olan aksiyel duvar 5 ile gösterilen E şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Dentin çürüğünde operatif işlemler sırasında uzaklaştırılması gerekmeyen ve bakteri içermeyen tabakaya ne ad verilir? Bu bilgiyi ölçmek için sorumlusudur. Biliyorsunuz dentin çürüğünde 5 tabaka mevcut. Bu 5 tabakanın ilk iki tabakası, yani bulanık tabaka, türbit tabaka dediğimiz ve enfekte dentin dediğimiz tabaka enfekte dentin tabakasını oluşturuyor. Hemen burada bu iki tabakada da bilindiği üzere mikroorganizmalar mevcut. Bu mikroorganizmanın oluşturdukları asitler diğer alttaki iki tabakaya, subtransparan ve transparan tabakaya geçiyorlar ve burada dentinin kolajen yapısını bozuyorlar. Ama etkilenmiş dentin oluyor. Neden? Asitten etkilenmiş. Enfekte dentin bulanık ve bulanık türbit tabakayla enfekte dentin olduğu tabakalardır. Etkilenmiş dentinde saydam tabaka ve transparan tabakadır. Subtransparan ve transparan tabakadır. İyi bir tedavinin yapılabilmesi, daha sonra rezidüel çürüğün oluşmaması için etkilenmiş dentin tabakasının kalması gerekir. Enfekte dentin tabakasının uzaklaştırılması gerekir. Soru bize neyi soruyor? Bakteri içermeyen tabakaya ne ad verilir diyor. Etkilenmiş dentin tabakası olarak bunu geçirebiliriz. Dişlerde görülen renklenmenin hangi vener uygulamaları endikasyonlarından biridir diyor. Şimdi vener uygulamalarında bilindiği üzere bleaching'de veya diğer normal profilaktik amaçla kullandığımız profilaksi lastikleriyle abrazyon, düşük abrazyon özelliği sahip materyallerle çıkarılmamış olan renklerin kaldırılamadığı durumlarda estetiği de kurtarmak amacında laminate vener uygulamaları yapılabilir. Vener uygulamalarının yapılabilmesinin endikasyonlarından biri de dediğimiz gibi bu sebeplerden. Şimdi baktığımız zaman ilk 4 şıkta A, B, C, D şıklarında hepsinin klinik olarak uzaklaşabilecek olan renklenmeler olduğunu görebiliyoruz. Gelişim döneminde fazladan tetrasiklin yüzünden oluşan renklenmelerde biliyorsunuz ki tetrasiklin lekelenmeleri 4 aşamadır. İlk iki aşamasında bir beyazlatma cevap verebilir. 3 ile 4. Derecedekiler reaksiyona cevap vermez. Onun için tetrasiklin lekelenmelerinin bleaching'le veya başka bir yöntemle uzaklaştırılması mümkün olamayabilir. Bu durumlarda estetik görüntüyü kazanabilmek için vener uygulaması yapabiliriz. Demek ki doğru şıkkımız gelişim döneminde fazladan tetrasiklinler yüzünden oluşan renklenmeler olarak görülmektedir. Aşağıdaki hangisi dentin hassasiyeti tedavisinde kullanılmaz? Dentin hassasiyeti mekanizmasında biliyorsunuz bir takım kimyasal ajanlar kullanılmakta. Bu kimyasal ajanlar içerisinde sodyum perborat bulunmamakta. Sodyum perborat Çünkü bleaching ajanı olarak kullanılmakta, hatta dentinde hassasiyet yapabilen bir ürün olarak karşımıza çıkmaktadır. Aşağıdaki kompozitlerden hangisinin polimerizasyon büzülme oranı en fazladır diye bir sorumuz var. Polimerizasyon bilindiği üzere kompozitin organik fazıyla ilişkili bir süreçtir. Organik faz ne kadar fazlaysa polimerizasyon büzülmesi o kadar fazladır. Yani organik faz fazla olması inorganik fazın azalması anlamına gelir. Akıcı kompozitlerde organik yapı inorganik yapıdan fazla olduğundan dolayı organik yapının fazlalığına bağlı olaraktan büzülme oranı en fazla olarak karşımıza çıkacaktır. Lizozim aşağıdaki mekanizmalardan hangisiyle plakta oluşan bakteri çeşidini kontrol eder diye bir sorumuz bulunmakta. 8. soru olarak bu 8. sorudaki lizozim sorusunda bir itiraz durumu söz konusu olacak. Çünkü bu soruda tükrüğün antibakteriyel etkisi olan lizozimle ilgili bir bilgi sorgulanmış. Şimdi lizozimin etki mekanizması kabaca hücre duvarının, bakteri hücre duvarının yıkılması ve parçalanmasıyla hücrenin duvarı parçalanması mikroorganizmanın otolizizi ile ilgili bir durumdur. Fakat burada doğru cevap olarak verilen plak formasyonu baskılayan peptidoglikanları aktive ederek diye bir ifade var. Şimdi esasında lizozimin etki mekanizması detaylı bir şekilde incelendiğinde lizozimin etki mekanizması bakteri hücre duvarında bulunan peptoglikan tabakasındaki N-asetil muramik asit ile N-asetil glikozamin arasındaki beta 1,4 bağların hidrolizi ile etki etmektedir. Yani sorunun cevabı bakteriyel otolizizi hücre duvarını yok ederek aktive etmektedir. Sorunun cevabı yanlış olduğunu düşünmekteyiz. Bu soruya itiraz edilmesi planlanmaktadır. Aşağıdaki cihazların hangisi lazer floresans özelliği çürük teşhisine yardımcı olur diye bir sorumuz var. Şimdi quantitative laser or light yani sonuçta QLF dediğim şey quantitative laser veya light fluorescence tekniği diye bir tekniktir. Bu teknikte dişin sert dokularının ışığı geçirme kapasitelerinin farklılığına dayanaraktan eğer ki bir beklenmemiş bir doku bozulması varsa buradan ışık daha farklı şekilde absorbe edileceğinden daha farklı bir ışık geçişi meydana gelecektir ve bundan dolayı da ileri çürük teşhis cihazı olaraktan, yöntem olaraktan ortaya çıkacaktır. Burada Diagnodent diye sorulan konu Kavo markası tarafından üretilmiş bir cihaz olup Lazer floresans yani QLF metoduyla çalışan bir Diagnodent cihazdır. Bu sorunun da cihaz ifadesi geçtiğinden dolayı Diagnodent doğru cevap olarak karşımıza çıkmaktadır. Ama metot olarak sorulmuş olsaydı QLF cevabı C şıkkı ortada bulunmaktaydı. Bu da yanıltıcı ve şaşırtıcı bir soru olarak karşımıza gelmekte. Hidrofilik ve hidrofobik uçları olan özellikle amalgam bonding sistemlerde tercih edilen monomer aşağıdakiler hangisidir diye bir sorumuz var. TET-GMA, BIS-GMA, UDMA, HEMA bunların hepsi biliyorsunuz bonding ajanları içerisinde bulunan bir materyaldir. Sadece amalgam bondlarda ve metal ve rezin bazlı materyallerin birbirine bağlanmasında kullanılan bir üründür. 4 metakriloksi etil trimetilatet anhidrit yani 4 meta cevabı doğru cevabı karşımıza çıkmaktadır. Bütün soruların cevapları bu şekilde değerlendirilmekte olup itiraz edecek olan sorularda en yakın zamanda gerekli olan dilekçeyle gerekli birimleri verecektir. Saygılarımla kolaylıklar dilerim.